Merhaba arkadaşlar, Swift derslerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda artık nesne yönelimli programlama ilk adım atmış olacağız. Object Oriented Programming diye geçiyor, OOP. İlerleyen zamanlarda bunun daha kompleks hali olan MVVM'i de görmüş olacağız. Daha katmanlı, böyle daha iyi. İsterseniz hızlıca başlayalım. Şimdi OOP'nin amacı nedir, ondan başlayayım. Aslında nesne yönelimli programlama böyle biz farklı farklı katmanlar oluşturuyoruz burada. Ve aslında yapmak istediğimiz işlemi katmanlar aracılığıyla daha verimli bir şekilde yapıyoruz. Mesela bir şeyi değiştirirken örneğin burada 200 satırlık bir kod var. Burada bulup değiştirmektense burada ilgili klasöre girip oradan hızlı bir şekilde halledebiliyoruz işlemimizi aslında. Böyle bir kolaylık sağlıyor bize. Şimdi bu videoda class'ı göreceğiz. Sonra struct'lara gireceğiz. Sonra da ikisinin farkından, hangisinin daha iyi olduğundan falan öyle küçük bir video çekeceğim. Ama şu an dediğim gibi class'larla başlıyorum. Şimdi şuraya gelip ben dediğim gibi şu katmanlı dedim ya, ilk katmanımı oluşturmak istiyorum. New file dedim. Şuraya. Swift file diyor. Buraya cars diyeceğim. Şimdi cars klasörümün içinde şöyle bir şey yapacağım ben. Buraya gelip class'ımı oluşturuyorum. Class ne mesela? Neyi oluşturuyoruz şu an? Car. Car class'ımı oluşturdum. Şöyle kod bloğumu açtım. Şu an sınıfın içindeyim. Böyle şimdi şey oluşturacağız. Arabaların işte marka, model falan öyle şeyler gireceğiz şuraya. Şimdi class'ımda şu an değişkenlerimi belirliyorum. Ne olsun? İstediğim şeyleri koyabiliriz. Örnek açısından şu var variable kısmından gideceğim. Var ne diyeyim, brand markası. Dedim ki string. Sonra ne yapacağım? Var model, yani model şey modeli bu. Arabanın modeli. Yapım yılı değil. String olarak bunu da alacağım. Sonra bir de speed verelim buraya. Yani mesela maksimum ya da top speed de diyebiliriz de speed olarak alsın. Mesela speed de 100, şey 120 diyorum. Int olarak alacağız. Şimdi bize bir hata verecek. Hatayı bekleyelim. Diyor ki car not initialize, yani initialize olmadı diyor. Şimdi nasıl initialize edeceğiz? Bakın burada vermesi lazım aslında. Bakayım, ha veriyormuş. Bakın şunu şey yapalım şöyle. Ha böyle de yapıyor. Biz şöyle yapacağız ama. Nasıl yapacağız? Şu init, ha buradan geliyor. Şimdi initialize etmezsek class çalışmaz. Class'ın kötü yanı bu zaten. Struct'larda böyle bir olay olmuyor. Bunu initialize etmemiz lazım. Burada istediğimiz aslında başka bir değişken veriyor gibi bir şey oluyoruz burada. Burada sadece bunun ne olduğunu buna eşitliyoruz. Yani self.brand'i brand'e eşitliyoruz. Bunlar aynı şeyler değil. Biz verdik ismi. Böyle de kalsın, fark etmez. Konuyu anlatıyoruz şu an. Şimdi bunları verdik. Bir de şöyle fonksiyon oluşturmak istiyorum. Bu arada kısa bir tekrar da yapacağım. Bunları yazdıktan sonra kafanız karışmış olabilir şu an. Func. Bir dakika, func yazmayalım direkt. Func. Şöyle gidelim. Func. Ne diyelim? Bilgileri göster diye show info diyelim. Şöyle de kapatalım. Show info.
Şöyle kod bloğumu açtım. Ne olsun? Print'in içinde şöyle marka modeli falan göstereceğiz aslında. Araba diyelim. Yani car diyelim. Ya da burada Türkçe gidebiliriz aslında. Araba diyelim. Araba. Arabamız ne? Şöyle brand'i alacağım. Nasıl kullanıyorduk bunu? Bundan bahsetmiştim. Ters slash şeklinde brand'i alıyorum. Sonra araba. Bir de model de yazalım buraya. Şöyle model. Ters slash'ını buraya da koydum. Doğru mu gidiyoruz? Pardon, yanlış yere yazdım ben bunu. Şu tırnağın içinde olmamız lazım. Şöyle. Modeli de yazdım. Biraz boşluk bırakalım. Marka modelimizi girdik. Şimdi de hızımızı yazalım. Virgül. Hız dedim. Yine aynı şekilde şöyle speed de ismi. Speed'i koydum. Şuraya da ters slash'ımı koydum. Yanlış şey koymuşum. Şunu koyacağız. Şimdi bu dediğim gibi hani print'in içinde böyle değişken gösterebiliyoruz. Böyle ters slash atıp değişken ismi yazarsanız. Şimdi asıl olayımıza gelelim. Şu an sınıfımızı oluşturduk aslında. Markamız var, modelimiz var, hızımız falan yazıyor. Güzel. Şimdi main'e geldim. Burada ne yapacağım aslında? Burada gerekli işlemleri burada yapacağım ben. Şimdi var car 1 diyeyim. Car 1 eşittir. Nereden alıyorum ben bunu? Bakın, car sınıfından alıyorum. Car sınıfından şunu alacağım. String falan vermiştik ya. Şimdi string bir değer girmemiz gerekiyor buraya. Mesela ne olsun? Marka işte mesela Audi sallıyorum. Audi işte bilmem, doğru yazıyorum umarım. Model şu Q'ları biliyorum. Q mesela 7 diye bir şey vardı herhalde. Speed'e de mesela kaç bassın en fazla? 200, 250 gider bence bunlar. 250 diyelim. Sonra da şöyle bir şey yapalım. Araba değil, car 1, car 1 nokta. Show info diye bak şey oluşturmuştuk. Fonksiyon oluşturmuştuk. Onu çağırıyorum burada da. Show info dedim. Şimdi isterseniz bir hatamız bakalım, hata bir şey vermedi. Bir çalıştıralım. Hata olsa da hemen şey yapacaktık zaten. Bakın burada verdi. Araba Audi Q7, hızımız da 250. Şimdi biz aslında neden böyle bir şey yaptık? Başta anlatmıştım da şu an belki daha iyi kafanıza oturmuştur. Burada mesela ben model değiştirmek istediğimde gelip buradan değil de burası zaten hani gövde olarak duruyor. Kodlarım burada var zaten. Buradan brand'i hızlı bir şekilde değiştirebilirim. Mesela Hyundai diyelim. Hyundai modelde modeli hakikaten bilmiyorum bunu. Mesela ASD diyelim. Şöyle bakalım. Bakın araba Hyundai ASD, hızımızda 250 basıyormuşuz. Bakın böyle çok daha verimli bir şekilde endüstri standartlarını tabii ki böyle kullanıyor ama class çok şey yapmam hani struct daha çok kullanılıyor.
Şimdi OOP derslerimizi böylece bitirdik. Şimdi diğer derste ne yapacağız? Struct'lara geçeceğiz. Ama geçmeden, bitirmeden videoyu hızlı bir şekilde bir de anlatmak istiyorum. Şimdi burada ne yaptık? Bir tane cars isminde bir tane Swift file oluşturduk. Car sınıfını verdik. İçine gireceğimiz değerleri oluşturduk ve bunları initialize ettik. Sonra da tamamen opsiyonel func show info diye bir şey oluşturdum. Farklı bir şekilde print'ten de yapabilirdik şu main'de. Böyle daha iyi oldu. Show info diye bir şey oluşturduk. Ardından main kısmına gelip buradan bir tane değişkenime car olduğunu söyledim. Yani car sınıfından ait bir nesne olduğunu söyledim. Sonra da işte konsolumuzda göstermek için car1.showInfo. Şimdi class'ları bitirdik. Diğer videomuzda struct'ları göreceğiz. Takıldığınız bir yer olursa aşağı yazmaktan çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.